Merhabalar, ismim Ender Ünsal. 15 yıldır TÜBİTAK SAGE bünyesinde çalışmaktayım. Isı pillerin üretimi, teknoloji geliştirme ve burada tasarım süreçlerinden sorumluyum. Şu anda pil teknolojileri birimi birim amirliği görevini yürütmekteyim. Isıl piller aslında temelinde bir kimyasal enerji deposudur. Pillerdir yani. Piller biliyorsunuz kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren sistemlerdir. Bu pillerin normalde inaktif pozisyondadır. Yani aslında kendi kendilerine boşalan piller değillerdir bunlar. Yaklaşık 30 seneyi bulan raf ömürleri vardır. Bunlar güvenilir ürünlerdir ve aktive edilebilmesi için de iç sıcaklığının yaklaşık 600 dereceye çıkartılması gerekir. Yani bizim anot ve katot gibi bileşenleri 600 derece gibi bir sıcaklığa ısıtmamız gerekiyor. Bundan dolayı da bu pillere ısı piller denir. Isıl piller ilk olarak 2. Dünya Savaşı'nda Alman bilim adamları tarafından üretilmeye başlanıyor. O zaman V2 roketleri için üretiliyor. Günümüzde ise modern mühimmatların, akıllı mühimmatların tamamen güç gereksinimlerini karşılamak için kullanılıyor. Örneğin TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği mühimmatlar için kullanılan farklı farklı ısı pillerimiz var. Bu ısı piller bir kalem pil boyutundan başlayarak bu gördüğünüz mesela son mühimmatının ısı piline kadar, bu boyutlara kadar ulaşılabilmektedir. Son bizim bir seyir füzemizdir. Bu seyir füzenin yaklaşık 20 dakika boyunca güç gereksinimlerini karşılayabilmektedir bu pil. Isıl piller içerisindeki bileşenler anot, elektrolit ve katotlar tamamen burada TÜBİTAK SAGE ısıl pil mühendisleri tarafından geliştirilmiş özel üretim cihazlarında üretiliyor. Burada yüksek basınç altında, yüksek sıcaklıkta nemden ve oksijenden arındırılmış reaktörler içerisinde toz halinde üretiliyor. Özel reaktörlerde üretilen tozlar daha sonra içerideki kuru oda içerisinde alınıp burada paketlerinden açılıp toz öğütülüyor. Daha sonra arkada yine otomasyon cihazlarında tablet haline getiriliyor. Tabletler arkamda gördüğün arkadaşlarımız şu anda bunları istediğimiz gibi mühimmatların tasarımına göre istifleyerek pil haline getiriyorlar. Isıl pillerin diğer pillere göre en önemli avantajları birim hacimde çok yüksek enerji üretebilmeleridir. Onun için de 2. Dünya Savaşı'ndan yaklaşık 1940'lı yıllardan beri hala vazgeçilemeyen pillerdir. Bunlar çünkü mühimmatlara minimum ağırlıkta, minimum hacimde çok yüksek güçler sağlayabilmektedir. Bu pillerin en önemli özelliği diğer piller kendi kendilerine bir boşalırken mesela 3-4 yıl sonra tamamen bitmiş hale gelirken bu piller 20 yıl, 30 yıl sonra da ilk günkü performansını sağlayabilmektedirler. Güvenilir elektrik enerji kaynaklarıdır. Isıl pillerin diğer pillere göre en önemli özelliklerinden bir tanesi de geniş çevresel şartlarda çalışabilme olanaklarına sahiptirler. Ya çok ekstrem -80 santigrat derece, -90 santigrat derece sıcaklıklarda 30 sene boyunca saklanabilip daha sonra da ilk günkü performansını elde edebilirsiniz ateşledikten sonra. Diğer piller ortam sıcaklığında veya en fazla 30-40 derecelerde çalıştırılabilirken ısı piller artı 90 santigrat derecede aktif halde çalıştırılabilirler. Bu pillerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de mühimmatların biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde mesela bir uçaktan bir hava savunma sistemi ateşlenecekse milisaniye mertebesinde hemen pilotun karar verip ateşlenmesi ve pilin de hemen buna tepki vermesi gerekir. Bu piller 500 milisaniye gibi kısa bir sürede aktif hale gelip, en uzun süreyi söylüyorum, Hızlı bir şekilde istediğiniz güç oranını elde edebilirsiniz bu pillerden. Bildiğiniz üzere Antarktika'da zaten askeri kullanım yasak ama ısıl pillerin şöyle bir avantajı var. Isıl piller uzun raf ömürlü ve %99.99 bir güvenilirliğe sahipler. Acil bir durum olduğunda orada Antarktika gibi dünyanın en soğuk yerinde acil bir durumda size yaklaşık 30 dakika gibi bir süre istediğiniz gücü sağlayabilecektir. Bilime ve teknolojiye meraklı siz gençlerimizi TÜBİTAK SAGE ısıl pil altyapısına her zaman bekliyoruz. Buraya davetlisiniz. Buyurun.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.